Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Muhterem kardeşlerim, Toprak, Toprak Turizm kafilesi toplu tavafını yaptıktan sonra şu anda hocamız açıklamalarda bulunuyor. Her gün sabah saat dokuzda ve öğleden sonra saat ikide toplu tavaf yapmak üzere kafilemizdeki umrecilerimizle bilgilendirdik ve onlarla beraber inşallah tavaflarımızı gerçekleştirmek üzere bugün başlamış olduk. İnşallah Rabbimiz yapacağımız ibadetlerimizi, dualarımızı hakkımızda hayırlı olacak şekilde kabul eylesin. Arzu eden bütün kardeşlerimize nasip eylesin. Kabe-i Muazzama'nın bugünkü görüntüsünde yine her zaman olduğu gibi dünyanın dört bir tarafından gelmiş tavaf yapan mümin kardeşlerimiz dualarını, isteklerini alemlerin Rabbi olan Allah'a arz ediyor. Ve onlarla beraber inşallah bizler de dualarımızı Rabbimize arz ediyoruz. Değerli kardeşlerim, hepinize saygı, selam ve hürmetlerimi arz ediyorum.